Sus ama sus, sus, sus.
Zeytin! Hadi kalk bakalım, hadi.
5 saniye daha. 4 de olur.
4, 3, 2, 1.
Of ya, of ya, bu saatte kaldırılır mı?
<laughs> Hadi kalkma zamanı. <gasps> Bu odanın hali ne böyle? Yoksa taşınıyor musun?
Aman anne, bırak dağınık kalsın. Zaten yeniden dağılmayacak mı? Hem oda toplamak benim ilkelerime aykırı. İlkeler çok önemlidir diyen sen değil miydin?
Öyle ilke mi olurmuş Zeytin? Hem madem öyle peki. Ben de artık senin odana elimi bile sürmem. Sen de ilkenle mutlu mesut yaşarsın.
Bir an önce akşam olsa da size gitsek. Ney de geliyor değil mi?
Geliyor.
Çok merak ediyorum. Bakalım neler öğrenmiş dans kursunda.
Zaten mükemmeliz. Bir de Neyney'den o meşhur dans hareketlerini öğrendik mi bizi kimse tutamaz. O zaman ne duruyoruz? Hadi! Nay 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 nay.
Nay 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 nay.
İşte Zeytin geliyor.
Mükemmel bir dans hocamız var. Beni yarın akşamki Kuğu Gölü gösterimizde baş balerin yaptı. Ay, dans hocamızı görmelisiniz. Tüm dansları biliyor.
Ben Proto, dans hocası Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve her türlü dansta mükemmelim. E daha ne olsun? Darararam, dap dap, dip dip, dararararam, dap dap, mip mip.
İnanılmaz. Bize de öğrendiklerini göstereceksin değil mi Neyney?
Elbette. Siz hiç merak etmeyin.
Yaşasın!
O halde çatlak yumurtalar iş başında.
Tıstım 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 tıkıttım tıstım tıs. Woo, woo. Oo, annem sözünün eriymiş. Cidden toplamamış odayı.
Aa, ama bu odada adım atacak yer yok ki.
Evet, bu karmaşanın içinde nasıl dans öğreteceğim size? Öf Zeytin.
Ne olacak ki?
Of.
Tüm dağınıklığı bir yere toplarız, olur biter. Önce dans için uygun eşofmanlarımı bulmam lazım tabii. Şuraya bak şuraya.
Yok, burada da yok.
Ay!
Bak burada, kesin burada çıkarmıştım.
Of! O kadar aradık ama bulamadık. Zaten neyneyi kaybetsek bulamayız bu odada. Herhangi bir şey giy de başlayalım artık.
Evet, yoksa dans provasına geç kalacağım. Baş dansçı olarak geç kalmam kabul edilemez.
Tamam tamam, her şey denetimim altında. Bana bırakın siz. Müziği açtım mı tamamdır. Tabii müzik çalarımı da bulmamız gerekiyor.
Of, olamaz.
Ama yine mi? Burada yok.
Nav nav nav. Burada da yok.
Ay, burada da yok.
Ha işte orada. Bakın bulduk işte.
Nihayet.
Sizden bir şey istesem.
Of!
Hadi, daha fazla dayanamayacağım.
Zeytin hadi.
Ay.
Ha ha. Tamam tamam tamam, şimdi aldım.
Aha! Ha, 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 Limon!
Hop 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 hop. Ha!
Aha!
Evet, işte böyle. Hadi devam ediyoruz. Böyle 1, 2,
Oldu mu?
Nasılız?
3.
İyiyiz ama değil mi?
Aferin.
<laughs> Oluyor mu?
Evet, böyle.
Oluyor. Şöyle oldu mu?
Şimdi de bir adım geriye.
Ha? Ha, ha, işte şimdi yandım.
Ay çok acıyor.
Nerede? Nerede? Neyi var yıldız dansçımın?
Ay bileğim.
Ne oldu?
Çok acıyor. <laughs>
Ah, olamaz. Felaket. Dram.
Evet, felaket. Evet, dram.
Bu bilekle Kuğu Gölü yapamayız. Acaba ne yapsak? Aha. Buldum. Biz de aksak ördek dansı yaparız. Bak işte böyle. Hop, bir adım öne doğru sekiyoruz. Sonra yana doğru bir aksak adım. Hop ve...
Uf, bu defa ucuz kurtuldum ama tamam. Aldım ben dersimi. Artık ilkem belli.
Neymiş ilken bakalım?
Temizlik nerede? Zeytin orada. Böyle bundan sonra. <laughs> Dondum dondum. Havada çok soğuk Limon.
Zeytin, evet. Peki nasıl ısınacağız?
Hareket eden cisimler ısınır. Bunu unutmayın çocuklar.
Tabii ki hareket ederek.
Hareket ediyoruz işte.
Öyle değil, kar topu yaparak. Bak ben yaptım bile.
Peki ben ne yapayım?
Bence sen de kaç.
Ha?
<laughs> Kar topu savaşı başlıyor.
Aa!
Al bakalım Limon.
Ay!
Düşüyor.
Au! Au!
Kaçma.
Aa! Ay!
Bu sefer yandın Limon.
<laughs>
Aa, kar topu miyavladı.
Ha? Ama nasıl?
Aa.
Aa, bu kartopunun gözü de var.
Ha, yavru kediymiş. <laughs>
<laughs>
Nasıl da komik bir şey.
Evet, hem de çok tatlı.
<laughs>
Adı ne olsun Zeytin?
Ne olacak? Tabii ki kartopuş olsun.
Kartopuş, harika.
<laughs> Kartopuş. Pisi pisi.
Bucu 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 bucu.
Pisi pisi kedi.
<laughs> Bence adını sevdi.
<laughs> Bence de, bence de.
Ne olur bir şeyler yapalım. Bu soğukta onu dışarıda bırakamayız.
Bırakmak mı? Asla. Onu korumak bizim görevimiz. Ne duruyoruz? Çatlak yumurtalar iş başında. Limon, sular, sal, kaşık,
Peki hangimizin evine götüreceğiz? Of! Babişko'nun kedi tüyüne alerjisi var.
Of, annem de kedilerden çok korkar.
Aa! Ay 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 ay.
Korkma anne. Of ya, of.
Gerçi Babişko şu an iştedir. En azından eve gelene kadar kartopuş bizde kalabilir.
Harika. O zaman istikamet sizin ev.
Çocuklar, siz mi geldiniz?
Evet anne, biz geldik. Babam evde yok değil mi?
Yok canım, bu saatte gelir mi hiç?
Tamam, Babişko evde yokmuş Zeytin. Kartopuşu odama götürelim. <laughs> Nasıl da tatlı.
Bence de, bence de.
<laughs>
Alın bakalım çocuklar, içiniz ısınsın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hı? Bu da ne?
Öğretmen bugün hayvan sesleriyle bir oyun oynattı da, değil mi Limon?
Hav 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 hav.
Aa. Aa. Aa.
Me.
Ay alemsiniz çocuklar. <laughs>
Kartopuşu babam gelmeden garaja götürmeliyiz Zeytin. Araba çalışmadığı için babam oraya gelmez. Hem babam hem de kartopuş güvende olur.
Bence de.
Ben Proto, araba tamircisi Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve araba tamirinde mükemmelim.
Harika. O zaman siz işinizi hallederken ben de bir eve uğrayayım.
Ah, sorun aküde, boşalmış. Gerçi aküden bir sesler geliyor ama iyisi mi bir ara kablo takıp çalıştırayım. Burada ara kablosu var mı? Ah. Ay, şuna bak, nasıl da tatlı. Gel bakayım sen bana canım benim. Oy. Aha. Çak bakalım. Aa, işte buradasınız. Motor tamiri oldu.
Çok teşekkürler. Peki ya omzundaki?
Bu tatlı şeyle burada karşılaştık. Arabayı tamir etmeme bile yardım etti. Sizin mi yoksa?
Kartopuş çok üşüyordu babişko.
Kıyamadık bu soğukta.
Çok tatlı. Ay, hava da çok soğuk ama alerjim...
Bunu ben alsam. Tabii o da kabul ederse.
<laughs> Bence etti. <laughs>